Merhaba arkadaşlar, hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte Euro Truck Simulator 2'ye yeni başlayan arkadaşlara şirket nasıl kurulur, nasıl hızlı para kazanılır ve nasıl hızlı hızlı bir şekilde şirketi büyütebilirler, filolarına daha çok araç nasıl hızlı bir şekilde katabilirler. Çünkü yeni başlayanlar ilk başlarda çok düşük ücretlerle nakliye yaptıkları için onlar için bayağı bir zor para kazanmak, para biriktirmek. Öncelikle zaten oyuna ilk başladığınız zaman şirket size kurulu bir şekilde veriliyor. Sonra şirketi büyütmeniz gerekiyor. Daha fazla filonuza araç katmak için. Sadece bir araç alabiliyorsunuz büyütmeden. Onu da bankadan para çekerek şuradan. Mesela ben de çekmiştim. 400.000 TL, yani ilk başladığınızda 500.000 TL çekme limitiniz oluyor. Başta 400.000 TL, sonra bir 100.000 TL daha çekerek hesabınıza <laughs> 500.000 euro, TL değil 500.000 euro hesabınıza geçirebiliyorsunuz. Hatta ben 600 bunu sonradan çektim 100.000 euroyu. Hesabınıza 500.000 euroyu geçirebiliyorsunuz. Sonrasında bana soracak olursanız şirketinize gelip, pardon garajınıza gelip garaj yöneticisinden, mesela ben Berlin'de açtım. Zaten ilk başta şirketinizi kurarken, oyuna başlarken hangi şehirde açmak istediğinizi size soruyor. İlk önce buradan geliştir kısmından mesela sizin 180.000 euro olması gerekiyor. Ben de 100.000 euro. Ben ikinci defa geliştireceğim ve 100.000 euro vererek 5 ve 4 ve 5. Araç kısmını açacağım. 600 bin, 500 bin euroyu çekerek ilk başta şirketinizi büyütüp iki tane araç alıp 100 bin euroluk şoförlere bağlayabilirsiniz. Ben şahsen kendinize ekstra bir araba almamanızı öneririm bu oyunu ilk defa oynuyorsanız. Çünkü bir kaza yaptığınızda çok fazla bir maliyet ortaya çıkıyor. Teknik raporlardan oradan görebilirsiniz. Hani maliyetini şuraya mesela benim hasar raporum ne kadar? Mesela %28 bir hasar riskim var şu an aracımda ve 27.294.000 euro. Ya siz ilk başlarda başladığınız zaman bu kadar yüksek meblağlarda teslimat yapmayacağınız için 2 veya 3 teslimatınızı beleşe yapmış olacaksınız. O yüzden 2 araç alıp şoförlere verdikten sonra siz kendiniz Şuradan mesela ben normalde bunu aracı yerimde garajımda yer olmadığı için bunu kimseye atayamıyorum bu aracımı. Ben de daha önceden oynadığım için biraz daha dikkatli davranıyorum tabi. Buradan iki aracınızı verip siz serbest çalış, pardon, tek seferlik iş kısmından buradan iş seçebilirsiniz. Zaten başlangıçta genelde aynı ücretler oluyor. Kendi aracınızla yapsanız da yapmasanız da. Bana kalacak olursa iki tane araç tutup şoförlere verip siz buradan tek seferlik iş kısmından buradan işleri seçebiliyorsunuz. Bence fiyatlar gerçekten de makul. Ben şu an kendim serbest çalışarak bul desem hemen deneyelim mesela. Buradan bakıyorum. Ben neredeyim? Ligedeyim. 18.000 euro. Yani az önce mesela kendi arabamla yapmasam da tek seferlik iş kısmından yapsam daha çok para kazanabilirim. Bundan dolayı iki tane araç alıp siz kendiniz de tek seferlik iş kısmından iş seçerek daha çok para kazanabilirsiniz. Onlar da hem şoförler de kendini geliştirerek size daha çok para kazandırabilir. Ondan sonra mesela benimki gibi banka neredeydi? Mesela ben bir 100.000 euro daha fazla çekmişim. Benimki büyük ihtimal şeye gitti. Yani aracı aksesuar falan harcadım. Aksesuar falan uyguladım. Çok fazla maliyet gitti. O yüzden ona gitti mesela. 100.000 euro çekmişim ve bu diğer 100.000 euroyu teslimat yaparak biriktirdim ben. Siz ekstra bir 100.000 euro daha çekip garajınızı büyütebilirsiniz. Garaj yöneticisine gelelim. Garajınızı büyüttükten sonra geliştir kısmından garajınızı geliştirebiliyorsunuz 100.000 euroya. Sonra 5 tane aracınız oluyor. Sonra para biriktirdikçe bunları alabiliyorsunuz. Ya bana kalırsa krediyle bu işi daha çok büyütebiliyorsunuz yani. Eğer siz de tek seferlik iş yaparsanız çok daha kolay para kazanabilirsiniz. Buradan da ekonomik özetinizi görebiliyorsunuz mesela. Şoför maaşlarına 200.000 euro gitmiş. Bu şekilde bunları dikkate alarak bankadan kredi çekerek çok kolay bir şekilde kendinizin şirketinizi büyütebilirsiniz ve çok daha fazla bir para kazanabilirsiniz. Mesela 7 günlük kar 188.000 euro. 88.000 eurosu nereye gitti? İşte bir kısmı şoförlerin maaşına ve genel çoğunluğu aracın bakımına gidiyor. Bir kaza yaptığınızda mesela komple %100 olsa bunun hasarı 100.000 euroluk bir masraf çıkarabilir. O yüzden kendi aracınızı iş yapmayın en başlarda. Tek seferlik iş kısmından iş alarak daha çok para kazanabilirsiniz. Bu videonun sonuna da geldik. Ne tarz videolar istiyorsunuz? Yorumlara yazarak ben de o tarz videolar çekebilirim. Videomu izlediğiniz için teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.